2023 yılına Haydar Aliyev yılı olarak başladık. Yıl boyunca ülkenin bütün şehir ve köylerinde Haydar Aliyev ile ilgili konferanslar, etkinlikler ve anma törenleri düzenlenmektedir. Ve bugün 10 Mayıs Haydar Aliyev'in 100. doğum günü. Azerbaycan'da büyük bir coşkuyla kutlanan bu bayram yurt dışında da kutlanmaktadır. Haydar Aliyev ileri görüşlü bir siyasetçiydi ve günümüz Azerbaycan'ın mimarı olarak kabul ediliyor. Ülkenin en zor ve çetin günlerinde Azerbaycan'a liderlik etmeye başlamış ve Azerbaycan'ı sanki uçurumdan kurtarmıştır. Hayat ona bir şans verseydi bugünü görecekti ama 2003 yılında sonsuzluğa gözlerini yumdu. Ancak politikası başarıyla devam etmekte ve İlham Aliyev babasının isteklerini yerine getirmekte. Haydar Aliyev'in en büyük hayali Karabağ ile ilgiliydi. İşgal altındaki topraklarımızın özgürleşmesini ve Azerbaycanlıların kendi dede baba topraklarına geri dönmesini diledi. Bu dilek bugün yerine getirildi. Sovyetler döneminde üst düzey görevlerde bulunan Haydar Aliyev bağımsızlıktan sonra iç savaş tehlikesi yaşayan, Ermənistanla savaş durumunda olan ve ekonomik krizlerle mücadele eden bir Azerbaycan'ın başına geçerek kurtarıcı rolü üstlendi. Haydar Aliyev hem Sovyetler hem de bağımsızlık döneminde ömrünü ülkesine ve halkına adayarak Azerbaycanlıların büyük kısmının sevgisini kazandı. Aliyev'in hatırası halkın kendisine verdiği ulusal lider anlamındaki ümummilli lider unvanıyla yaşatılıyor. Haydar Aliyev kardeş Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkilerin güçlendirilmesine her zaman önem vermiştir. Tek millet, iki devlet felsefesinin temellerini atan Haydar Aliyev'in başarılı siyaseti bugün de devam ediyor. Bugün milli liderin 100. doğum günü her yerde kutlanıyor. Bizler de bu anma etkinliklerine katılıyoruz. Modern Azerbaycan devletinin mimarı ve kurucusu, Azerbaycan halkının milli önderi Haydar Aliyev'in doğumunun 100. yılı münasebetiyle Azerbaycan'ın Askeri Başsavcılığında da bir etkinlik düzenlendi. Önce kurumun idari binasında yer alan Haydar Aliyev köşesinde bulunan Ulu Önder Haydar Aliyev'in büstünün önüne çiçekler konularak o büyük insanın parlak hatırasına derin saygı ifade edildi. Törene katılanlar dünyaca ünlü siyasetçi Haydar Aliyev'in ve tüm şehitlerimizin aziz ve unutulmaz hatırasını bir dakikalık saygı duruşuyla anarak gazilere şifa dilediler. Törende konuşma yapan Azerbaycan'ın Başsavcı Yardımcısı, Askeri Başsavcı Tümgeneral Hanlar Veliyev, kalbi her zaman vatan sevgisiyle çarpan, milletine tüm varlığıyla bağlı, istiklal ve istikbal yolumuza ışık tutan Milletini zamanın çetin imtihanlarından ustalıkla çıkaran, her zor durumdan çıkış yolu bulan bilge lider Haydar Aliyev'in Azerbaycan tarihinde ve uluslararası arenadaki rolünden bahsetti. Demokratik ve yasal bir devletin inşasında, ülkemizin güçlenmesinde, halkın refahının yükseltilmesinde ve dünya siyasetine yaptığı katkılarda eşi benzeri olmayan hizmetlerini anlattı. Büyük tarihi şahsiyet Haydar Aliyev'in anlamlı hayatından ve çok yönlü faaliyetlerinden bahsederek konuşmasına devam eden askeri başsavcı Hanlar Veliyev şerefli hayatını ülkemizin kalkınmasına ve milletimizin aydınlık istikbaline adayan milli önderin devlet olmanın ideolojik ve siyasi temellerini oluşturarak ve Azerbaycan halkını gerçek bağımsızlığa kavuşturarak hafızalarda ebedi hayat kazandığını da söyledi. Azerbaycan'ın gelecekte bağımsızlığını ilan etmesinin gerçek temeli yeni egemen bir ülke olarak karşı karşıya kalabileceği önemli meselelerin çözüm yöntemleri Sovyetler döneminde Cumhuriyetimize ilk önderliği sırasında Büyük Önder Haydar Aliyev tarafından oluşturulmuştu. Askeri Başsavcı Hanlar Veliyev 90. yıllarda ülkemizin çok zor bir durumda olduğunu ancak Azerbaycan'ın modern tarihinde belirleyici bir dönüm noktası olarak kabul edilen büyük şahsiyet Haydar Aliyev'in büyük dönüşünden sonra her şeyin daha iyiye doğru değiştiğini de kaydetti. Büyük lider Haydar Aliyev'in sayesinde ülkede iç savaşın çıkması ve bağımsızlığımızın kaybedilmesi kararlı bir şekilde önlenmiş, suç çeteleri etkisiz hale getirilmiş, bölücü eğilimlere son verilmiş, ülkenin içinde bulunduğu ekonomik ve siyasi krizden kurtarılması için gerekli diğer tedbirler alınmıştır. Böylece Azerbaycan hızlı gelişme yoluna girmiştir. Büyük Önder Haydar Aliyev'in Azerbaycan'ın aydın geleceği için hesaplanan mükemmel siyasetini başarıyla sürdüren Devlet Başkanımız Sayın İlham Aliyev'in liderliğinde son 20 yılda yapılan son derece önemli çalışmalardan, ata baba topraklarımızın askeri ve siyasi diplomatik yollarla işgaldan kurtarılmasından, 44 günlük Vatan Savaşı'nda Başkomutan İlham Aliyev'in önderliğindeki milli ordumuzun şanlı zaferinden bahseden askeri başsavcı Hanlar Veliyev, ülkemizde gerçekleştirilen kapsamlı reformların yanı sıra her alanda elde edilen emsalsiz başarılar, ekonomimizin güçlenmesi ve tüm bunların Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın derin zekası, yüksek biliği ve mükemmel anlayışından kaynaklandığını belirtti. Tüm bunların İlham Aliyev'in önderliği, kararlılığı, yorulmak bilmez faaliyeti, bilgeliği ve azmi sayesinde mümkün olduğu kadar hükümet ile halk arasındaki yakın bağın bir sonucu olarak da devletimizin daha da güçlenmesinden, kapsamlı artışından bahseden Tümgeneral Hanlar Veliyev, Azerbaycan'ın uluslararası itibarının ve dünya ülkeleri arasındaki konumunun arttığını da söyledi. Askeri Başsavcı Hanlar Veliyev, Kapsamlı bilgi birikimi, keskin düşünme ve yüksek yönetim kabiliyetine sahip olan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Mehriban Hanım Aliyeva'nın Azerbaycan'ın elde ettiği başarılarda ve devletimizin güçlenmesinde olduğu kadar kalkınmasında da sadeliği ve samimiyetiyle öne çıktığını vurguladı. Ülkemizin uluslararası ilişkilerinde ve milli kültürümüzün tüm dünyaya tanıtılmasında Mehriban Aliyeva'nın çok yönlü faaliyetleri de büyük önem taşımaktadır. Daha sonra Azerbaycan Parlamentosu milletvekilleri Rauf Aliyev, İlham Mammadov, Elman Nasirov, Türk General Sayın Yücel Karaoğuz, şair Vahid Aziz ve diğer konuklar dünyaca ünlü siyasetçi Haydar Aliyev'in tarihteki rolü, ülkesine ve halkına yaptığı benzersiz hizmetlerle ilgili konuşmalar yaptılar. Sonda askeri başsavcı Hanlar Veliyev değerli ve anlamlı hayatını vatanına adayarak ve millete müstesna hizmetler sunarak Azerbaycan halkının milli lideri unvanını kazanan dünya siyasetinin parlak şahsiyeti Ulu Önder Haydar Aliyev'in tarihte ve Azerbaycanlıların kalbinde sonsuza kadar yaşayacağını, onun aziz ve unutulmaz hatırasının her zaman büyük saygıyla anılacağını belirtti.